Arkadaşlar bugün sizlerle beraber meraklı minik kart oynayacağız. Bu eldiven, bu seçtiğimiz eldivenlerin eşini bulmaya çalışacak. Lütfen kanal videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Hepiniz şimdi başlıyoruz. İlk önce ben seçiyorum. Bunu seçtim. Sen seç.
Evet, eldiven seçtim.
Eldivenlerimizi göster. Baba, baba göster.
Evet, eldivenlerimiz.
Böyle seçtiğimiz sıra babamda.
Aa, ben kazandım. Bu ben aldım.
Hayır, hayır.
Tabii. Şimdi her şeyi göstermeyeceğiz ki. E, ben aldım işte.
Hayır.
E, aynı, aynı eldiven kızım. Ne oldu? Ben kazanmadım mı? Tamam, şimdi sen çekiyorsun.
Şimdi sen, ben çekiyorum.
Evet.
Şimdi çekeyim.
Evet, çektim. Evet, siz, sen aldın. Ben mi aldım? Sen kazandın. Sen. Tabii siz kazandınız. Evet, ben kazandım şimdi. Evet, onu da ben kazandım. Çek bakayım Nehir Hanım. Evet.
Evet.
Evet, ben kazandım.
Şimdi bu ben.
Çek bakayım. Evet, siz kazandınız.
Evet, ben kazandım.
Bunu da ben kazandım.
Bakalım kaç çiftçimiz oldu?
Ben iki, üç, dört çiftim var benim.
Benim daha fazla herhalde. Bir, bir, beş.
iki, üç, dört, beş. beş arası.
Ben kazandım.
bir, iki, üç, dört, beş var. Evet, siz kazandınız Zehra Hanım.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Yarın görüşürüz. Bay bay.
Evet.